Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol proteinli yeşil mercimek yemeği yapacağım. Malzemelerimiz burada. Ben bir bardak yeşil mercimeğimi suya koyup ıslattım. Şimdi bir taşım kaynatıp kara suyunu atacağım. Şimdi yapımına geçiyoruz. Tenceremize şöyle yarım çay bardağına yakın yağ ekliyorum. İnce ince doğramış olduğum orta boy soğanı tencereme alıyorum. Güzelce soteliyorum. Küçük küçük küp küp doğranmış havucumu ekliyorum. Havuçla beraber biraz daha soteliyorum. Mercimeğimizi birkaç dakika kaynattıktan sonra süzmeye alıyorum. Havucumuz da sotelendi. Şimdi salçasını ekliyorum. Bir çorba kaşığı kadar salça. Biber veya da domates fark etmez. Evet, süzdüğüm mercimeğimizi ekliyoruz şimdi. Şimdi suyunu ekliyorum 1 litre kadar. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Mercimeğimiz birkaç dakika kaynadı. Bir 4-5 dakika kaynattım. Şimdi patatesini ekliyorum. Minik minik doğradığım patatesler ince ince küçük küçük. Şöyle bir tutam kadar da 2 çorba kaşığı gibi eriştem var. Şöyle baharat karışımım. Karabiber, kimyon, pul biber. Siz istediğiniz baharatları nasıl seviyorsanız o şekilde ekleyin. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzum var. Yarım litre su kadar daha su ekleyeceğim. 2 su bardağı kadar. Şimdi pişmeye bırakacağız. İnmesine yakın nanesini ekleyeceğim. Nane acılık vermesin diye inmesine yakın ekliyorum arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Şimdi pişmeye bırakıyoruz. Mercimeğimiz pişmiş. Şimdi üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar da nanesini ekliyorum. Altını kapatıyorum. Şimdi servise hazırlıyoruz. Yeşil mercimeğimiz servise hazır. Şöyle size göstereyim kıvamını da. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.